Merhaba arkadaşlar, Santa Anita Park'ta yeniden birlikteyiz. Kuponu yaptık, payı açtık. Dilerseniz hemen yorumlara geçeyim. İlk ayaktaki Maiden'da ben 5 atı birbirine yakın gördüm. Sıralamam 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine ikinci ayak birbirine çok denk rakipler var. Sıralamam buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yalnız burada 7 numaralı Branch Hard Crunch çok bunlardan bir tık daha şanslı isim ama son yarışını çok sert grupta koştu. Yıpranabilir diye düşündüm. O yüzden bu da ikramiyesi düşük yarışta daha şanslı gibi duruyor ama o son sert grupta koştuğu yarışta yıprandığını düşünerek at yazmak mecburiyetinde kaldım. Bakalım ne olacak. Üçüncü ayakta yine 5 numaralı Midnight Money yine çok şanslı. Ama grupta yine biraz dengeli gibi gördüm. Riske atmak istemedim. 2, 5 ve 7. Dördüncü ayakta Tizgris artık Hector Berrios'tan kurtuldu. Ben yine çok kendine göre çok uygun grupta koşuyu çok zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. Yine dengeli bir grup sıralamam. Burada 2, 3, 4, 6, 7, 8 ve 9. Son ayak yine bu dörtlünün arasında geçer gibi duruyor. Maiden yarışta sıralamam 4, 8, 9 ve 14. Santa'da gördüklerim benim bunlar, at çıkabilir. Ona göre siz kuponunuzu oluşturursunuz. Benim sıralamam bu şekildeydi Santa Anita Park için. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.